Merhaba, iyi günler. yirmi Haziran iki bin yirmi beş. İran-İsrail Savaşı birinci haftasını doldurdu. Daha uzun bir süre devam edeceğine benziyor. Savaş yıkım demektir, katliam demektir, yokluk demektir, ölüm demektir. Savaşa genel hatlarıyla karşıyız. Ancak bir saldırı olduğu zaman da savunmanın tarafındayız. Değerli ve asil İran halkına geçmiş olsun diyorum. Zafer İran halkınındır. Gelen İranlı kardeşlerimize de hoş geldiniz diyorum. Savaşın da bir an önce barışla sonuçlanmasını ve barış anlaşmasının yapılmasını diliyorum ve istiyorum. Sağ olun, var olun.